Eyvah, bu çok vahim bir durum. Acaba doğru mu görüyorum? Yoksa gözlüklerim beni şaşırtıyor mu? En iyisi gideyim yerinde bir daha kontrol edeyim. Ee, geldim ama hiç kimse yok. Güvenlik kameraları hiç de öyle göstermiyordu. Neyse, en iyisi şöyle bir arabanın arkasına saklanayım. Hmm, geliyorlar işte. İnanmıyorum. Hepsi birden. Yok artık. Daha neler ya. Bari tek tek gelseydiniz. O da ne? Squid Game kızı da geliyor. Eyvah, ortalık fena karışacak herhalde. Gideyim en iyisi mahalleliyi toplayayım. İmdat! He, bu sefer alacaklarımı unutmam. Çünkü çantanın içerisine listeyi yazdım. O da ne? Koştura koştura Mirket üstüme doğru geliyor. Mirket dur, bana çarpacaksın. Çarpmam çarpmam, merak etme Necati. Çok önemli bir şey oldu. Acil gelmeniz gerekiyor. Ama Mirket, ben listemi yaptım. Alışverişe çıkacaktım. Evde hiçbir şey kalmamış. Sadece sucuk, kaşar, tereyağı, peynir ve de zeytin var. Aç kalıyorum vallahi he. Oha Necati, onlarla mı aç kalıyorsun? Buzdolabın dolmuş taşıyor zaten, ne alışverişi? Çabuk benimle birlikte geliyorsun. Ortalık karışmak üzere. Acil, Remzi'yi de çağır. Hadi. E, iyi de sabah kahvaltı ediyorum. Akşam ne yiyecektim ya? Üf! Remzi'nin yedi iş yeri burasıydı herhalde, değil mi? Remzi, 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 Remzi. Eyvah, beni duymazsa yandığımın resmidir he. Paketim de bitti, telefon edemem. Ne yapacağım şimdi ben? Aa, o da ne? Necati mi gelmiş buraya? Ne alaka şimdi? Hay Allah ya, patron da birazdan teftişe çıkacaktı he. Neyse gideyim yanına da merak ettim, ne olmuş acaba? Necati, hayırdır, niye buralara kadar geldin? Sorma Remzi, ben de alışverişe çıkıyordum. Evde hiçbir şey kalmamıştı. Sadece kahvaltılık vardı. Ama Mirket yolumu kesti. Mahalleliyi topluyorum. Acil durum dedi. İyi de Necati çalışan adamım sonuçta. Her geldiğinde gelemem ki. Ay, ne oldu Necati? Niye zıplamaya başladın yine? Pardon Remzi, telefon titreşimde kalmış da Mirket arıyor. Efendim Mirket? Yahu Necati, yalnız bıraktınız beni. Ha, nerede kaldınız? E sen mahalleliyi topla dedin diye ben de Remzi'nin iş yerine geldim Mirket. Ha işte ben de onu söylüyordum. Acil çabuk gelin. Burada ortalık karışıyor Necati. Anladım Mirket, tamam. Ne oldu Necati, anladın ne? Bana da söyler misin? Mirket'i hiç bu kadar telaşlı görmemiştim Remzi. Acil çağırıyor. Hadi koş. Ama ben evraklarımı çantamı orada bıraktım. Hay Allah ya, patron da rastlayacak. Neyse, kırtasiyelik malzeme almaya gittim derim o zaman. Eyvah, hepsi bir bir toplanmaya başladı. Ne yapsam acaba? Gitsem laboratuvardan bir şeyler alıp bunları etkisiz hale mi getirsem? Bilemedim ki şimdi. Remzi, Necati nerede kaldınız ya? Evet sevgili fenomenler, yarışma parkımıza hoş geldiniz. Oha yani bir de anons yapıyor ha dondurmacıyı. Hello Neighbor'ı. Hepsini buraya toplamış. Mahalleyi hiç bu kadar hareketli görmemiştim doğrusu. Bugün sizlerle çok tatlı bir oyun oynayacağız. Ne oynayacakmışız çok merak ettik doğrusu. İşte oyununuz gökten yağıyor.
Heh, Mirket burada mısın? Geldik geldik. Ben de geldim Mirket. Hakikaten Mirket durum anlattığın kadar varmış. Gerçekten de vahim. Bakın bakın. Hepsine gökten şeker dağıttı. Şimdi de oyuna başlıyorlarmış. Ya kaybederlerse, ya ortalığı lazerler kaplarsa ne yapacağız peki şimdi? Mirket bu sefer sakinleştirmek bize düştü herhalde.
Evet sevgili dondurmacı. Bütün gün hop ziptop dans ediyorsun. Bakalım şeker oyununda ne kadar başarılısın.
Gelsin canım, ne olacak, yaparız yaparız. Sonuçta ben de bir dondurmacıyım değil mi? Evet işte yalnız çok zor gönderdin he. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Biraz sağdan biraz soldan. Hadi ya. Yandım, görüyor musun şimdi? Eyvah.
Gerçekten de yandığının resmidir sevgili dondurmacı. İşte cezan geliyor.
Eyvah, gördünüz mü? Dondurmacı yandı. Cezan geliyor dedi. Bakalım koskoca gizemli dondurmacıya ne ceza verecek?
Sen dondurmacı olduğuna göre sıcak bir bardak çikolata iyi gelecektir.
Hayır. Bayıldı. Mirket gördün mü? Koskoca gizemli dondurmacı bayıldı. Eyvah, sıra şimdi Hello Neighbor'a geldi.
Evet Hello Neighbor, sıra sende. Başkalarına sinirli davranmak kolay. Bakalım benimle baş edebilecek misin?
Ne varmış canım? Altı üstü bir şeker değil mi? Yalar yutar yaparız işte. Yalnız bana da çok zor geldi. Oradan kır buradan kır. Devam et. Heyecanlanma Hello Neighbor. Sen koskoca Hello'sun. Neighbor'sın. Ay ne saçmalıyorum ben. Biraz daha kır, biraz daha kır. Hayır. Kaybettim.
Benden günah gitti sevgili Hello Neighbor. Sen şakayı pek sevmezsin. O zaman sana da gelsin ateşli şakalar.
Oha diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Gördünüz mü? Squid Game kızı Hello Neighbor'ı patlattı.
Sıra sende Siren Kafa. Milleti korkuta korkuta bir hal ettin. Bakalım benimle baş edebilecek misin?
Doğru dürüst elleri de yok ki, bakalım becerebilecek mi? O ne ya öyle? Sanki şekeri dövüyor mu kırıyor mu belli değil.
Sen de kaybettin Siren Kafa. Sana da bir buhar banyosu iyi gider.
Siren Kafa buharla birlikte yerle yeksan oldu. Ay bu gözler nelere şahit oluyor böyle. Remzi ya, keşke de Şakir de burada olsaydı. Kaçırdığında çok üzülecek çok.
Ağacın altındakiler, siz de yarışmak ister misiniz?
Eyvah Mirket bizi gördü, sesleniyor. Ben bir daha şeker falan kırmak istemiyorum. İmdat! Biz ne yapacağız peki Mirket? Topukla Remzi. Eyvah beni yakalayacak galiba. Üstüme üstüme geliyor. Hayır.
Ama sizinle yarışmak da güzel oluyordu. Niye gittiniz ki tüh?